Buyurun.
Merhaba, siz Burak'ın annesi misiniz?
Teyzesiyim. Buyurun.
Önder Turan ben. Burak'ın okul arkadaşı Ayça'nın babasıyım. Ee, müsaitseniz eğer Burak'la biraz konuşmak istiyorum. Ne haber delikanlı? Abin evde mi?
Ablamlar, ablam evde değil. Ee, kusura bakmayın, siz Burak'la ne konuşacaktınız?
Benim kızımla ilgili bir mesele. Yani rahatsız etmek istemiyorum. Sadece iki dakika konuşacağım Burak'la.
Ha şey, siz ablamın bayisine taş atan kadının eşisiniz.
Önder amca?
Bir, bir dakika, bir dakika. Ben anlamadım. Ne taşı? Neden bahsediyorsunuz?
Eşiniz birkaç hafta önce mahallemize geldi. Ablamın bayisi önünde bas bas bağırdı ve camı indirdi. Attığı taş da benim kafama geldi. Hatta beş yaşındaki yeğenim de bayideydi. Yani o taş onun da kafasına gelebilirdi ve eşiniz çok daha büyük bir zarara sebep olabilirdi.
Teyze tamam, kapatalım bu konuyu. Geçti zaten artık.
Ne münasebet.
Seçil bana böyle anlatmadı. Ablanızla konuşmaya çalışmış ama o bir anda üzerine saldırmış.
Eşiniz yalan söylüyor beyefendi. Ee, hatta ablamın ev sahibi de oradaydı. İsterseniz hemen gidelim, ona soralım, bir de gerçekleri ondan dinleyin.
Teyzeciğim tamam.
Kadın yalan söylüyor Burak'cığım. Ne yani, bunlar böyle iki günde bir kapınıza mı gelecek?
Teyze tamam, kapatalım konuyu artık. Ayça nasıl Önder amca? Bir sorunu yok değil mi?
Burak, sana bir tek şey soracağım. Okulda Ayça'yı üzecek bir şey mi oldu? Senle mi tartıştı? Ne oldu anlat lütfen. Bak, Ayça kimseyle görüşmüyor. Çok üzgün. Odasından dışarı adım atmıyor. Yemek yemiyor, bizimle tek kelime konuşmuyor. Ben kızımı ne zamandır böyle... Ailecek ne yapacağımızı şaşırdık. Tamam, biz hatalıyız. Haksızlık ettik sana ama Ayça'nın bir günahı yok ki. E, yanlış anlama yani ben seni sorgulamaya çalışmıyorum. Sadece sorunun nedenini anlamaya çalışıyorum. Ayça niye bu durumda? Ya be- benim kızıma ne oldu da? S- sen biliyorsan yalvarıyorum sana. Söyle bana oğlum, ben de bileyim.
Bence bunu karınızla konuşsanız daha iyi olur.
Seçil bir şey mi söyledi sana?
Beyefendi, duydunuz işte. Eşinizle konuşun.
Burak, bak Ayça'ya bir parça değer veriyorsan ne olur söyle bana. Seçil yüzünden mi?
Bu iş sizin boyunuzu aştı Burak'cığım. Ailelere sirayet etti. Biz sizin yüzünüzden Önder amcanla boşanma aşamasına geldik.
Hayır. Kimseyle bir şey konuşmadım ben. Bir şeyler yaşadık, bir sürü şey oldu ve arkadaşlığımız devam etmedi bu. Hepsi bu yani. Benim yüzümden oldu.
Ya şu adamın adresini verin de gideyim bir de ben konuşayım.
Oğlum ne konuştuk arabada? Karışmayacaksın.
Ya ben hallettim. Bitti o iş. Kimse kimseyi rahatsız etmeyecek artık.
Hadi inşallah göreceğiz.
Ne konuştunuz peki? Ne istiyorlarmış? Paralarını mı?
Yeni bir proje teklif etti. Ben de e, hak edişimi almadan projeyi tamamlayıp teslim edeceğim. Yani bu kadar, hepsi bu.
Abla bak bu herif yine yalanlara başladı, ben sana söyleyeyim. Ulan o kadar tantana proje yapmak için miydi?
Suphi bağırma.
Ya koskoca memlekette başka mühendis mi kalmadı kardeşim?
Başka mühendis yok. Evet, para almadan çalışacak başka mühendis yok Suphi. Lütfen artık üstüme gelme ya.
Suphi tamam uzatma ya. Tamam bitti diyor işte, halledeceğim diyor. İç şu çayını hadi kalkalım. Pazara gideceğim daha, evde yemeklik kalmadı, bir şey kalmadı. Çocukların kıyafetlerini yıkayacağım, ütüleyeceğim hadi.
Hasan Bey, ya kusura bakmayın unuttum söylemeyi. E, dün Serenceli Mimarlık Ofisi'nin sahibi uğradı Sevinç Hanım, Sevinç Serenceli. E, bu dosyayı bıraktı. İçinde de numarası varmış. Siz müsait olduğunuz zaman görüşmek istediğini iletti.
Tamam, bir daha ararlarsa veya gelirlerse ilgilenmediğimi söylersin. Bunu da atabilirsin.
Tabii, nasıl isterseniz.
Bakmadım bile projeye.
Şu arabayı gidip almam lazım. Ee, çıkmam lazım yani. Ee, akşam uğrarım eve, konuşuruz.
Neredesin Önder sen sabahtan beri? Ofisi aradım, oraya da gitmemişsin. Ayşenur'la konuştum Ayça'nın seansı için. Çarşamba akşamına randevu verdi, hepimizi bekliyor. Sen gelmeden de Ayça'yla konuşmayayım dedim.
Önder ne oluyor? Neyin var? Neredeydin?
Burak'la konuşmaya gittim. Evlerine.
Evlerine mi?
Aynen öyle.
Ne oldu peki? Konuşabildiniz mi?
Konuştuk. Her şeyi anlattı bana. Biliyorum Seçil.
Önder bak özür dilerim. Anlatacaktım ben sana. Başka çare bulamadım. Ne yapayım? Ayça'nın travmalarını hatırlattı o çocuk. İyi gelmedi kızımıza. Uzak dursun diye konuşayım dedim. Kendinden uzaklaştırırsa, soğutursa belki her şey hallolur dedim. Hata ettim. Kabul. Ha, böyle olacağını düşünemedim. Ne yapayım?
Düşünemediğin kızın ya. Onun duyguları.
Özür dilerim. Gidip ailesiyle de konuşurum. Hatamı telafi ederim. Yeter ki artık huzurlu olalım ya. Ne olur yeni bir sayfa açalım Önder. Bak sıkıldım. Gerçekten çok sıkıldım.
Bizim defterimizde temiz sayfa kalmadı Seçil. Ben bu evde sadece Ayça için duruyorum. Ve hep böyle olacak. Sen ve ben diye bir şey yok artık.